Merhaba, bugün sizinle paylaştığınız kaynakları e, biraz daha yakından inceleyeceğiz. Elimizde Clifford Pickover'ın Sayıların Harikaları kitabından bölümleri var. Oldukça ilgi çekici duruyor.
Evet, gerçekten de öyle. Bizi sayılar dünyasına, özellikle de tam sayıların o hani gizemli görünen tarafına doğru bir yolculuğa çıkarıyor.
Ve kaynaklarda adı geçen Doktor Francis Googol var bir de. Tam sayılara kafayı takmış dahi bir matematikçi karakteri sanırım.
Aynen öyle. Ve bu kaynaklar aslında şunu gösteriyor. Sayılar sadece dört işlem yapmak için değil, yani evreni anlamamız da, hatta belki bir gün şey, uzaylılarla iletişim kurmamızda bile anahtar olabilirler.
Bu çok ilginç bir fikir. Peki neden tam sayılar? Yani antik Yunan'dan modern matematikçilere, Erdős gibilere kadar neden bu kadar büyüleyici olmuş?
İşte tam da bu sorunun peşine düşeceğiz gibi duruyor.
Tamamdır. Kronecker'in o meşhur sözünü hatırlatıyor kaynak. Tam sayılar Tanrı'dan geldi, geri kalan her şey insan yapımıdır diye. Pisagorcular için de farklı değilmiş durum. Onlar için sayılar adeta bir sığınak gibi.
Evet evet, değişmeyen, güvenilir dostlar. Hani etraftaki her şey değişirken sayılar hep aynı kalıyor ya, o hissi veriyor.
Evrenin temel yapı taşı gibi bir algı var sanki.
Kesinlikle. Bu temel olma fikri çok güçlü. Modern zamanlarda da mesela Paul Erdos gibi isimler tam sayıların bu yönüne hayran kalmış. Yani çok basitçe ifade ediyorsunuz bir problemi ama çözümü, çözümü inanılmaz zor olabiliyor.
Fermat'ın son teoremi gibi mi? Yüzyıllarca uğraştırmış insanları.
Aynen öyle. İşte bu tam sayıların altında yatan o derin, karmaşık yapıyı gösteriyor bize.
Ve bu yapı sadece soyut matematikle sınırlı değil anladığım kadarıyla. Doğada da karşımıza çıkıyor. Kaynaklarda papatyaların yaprak sayısından tutun, tavşanların üremesine, gezegen yörüngelerine, müziğin armonisine kadar örnekler var.
Evet, sanki evrenin gizli bir dili, bir iç uyumu var ve bu dil sayılarla konuşuyor gibi.
Bu evrensel dil fikri, e, zeki uzaylılarla iletişim senaryosunda da mantıklı o zaman.
Hı hı. Çünkü fizik yasaları, matematiksel gerçekler evrensel kabul ediliyor. Yani kültürden, dilden bağımsız. İlk temas için en mantıklı başlangıç noktası sayılar olabilir. Özellikle asal sayılar gibi temel kavramlar.
İşte bu noktada kitaptaki o karakter Doktor Francis Googol, onun tam sayılara olan tutkusu daha bir yerine oturuyor.
Evet, ona göre sayılar sadece matematiksel nesneler değil, çok daha ötesi. Uzay zamanı aşmak, hayal gücünü zorlamak, evrenin sırlarını çözmek, hatta uzay gemisi yapmak için bir araç.
Ay ay iddialı. Peki kim bu Doktor Googol? Kaynaklar nasıl tanıtıyor?
Şey, oldukça renkli bir karakter. Dünya gezgini, mucit, matematikçi, hatta bin dokuz yüz doksan sekizde şövalyelik unvanı almış olduğu bile yazıyor.
Ama asıl olay yaratan işi Sayı Çılgınlığı kitabı.
Ne iddia ediyor o kitapta?
Neandertallerin, hani biz ilkel sanıyoruz ya, aslında ilkel bir kalkülüs yani bir hesaplama sistemi geliştirdiğini öne sürüyor.
Vay canına, bu epey tartışmalı bir iddia olmalı.
Kesinlikle. Doktor Googol biraz provokatif, gerçekle kurguyu karıştıran bir tip anlaşılan.
Kitabın kendisi de böyle şaşırtıcı şeylerle dolu galiba. Pi sayısı örneği mesela. Ama normal pi hesaplaması değil. on yedi yaşında bir genç, Colin Percival, dünya çapında yirmi beş bilgisayarı birleştirmiş.
Evet, dağıtık hesaplama deniyor buna. Pi sayısının beş trilyonuncu ikili basamağını hesaplamış.
İkili basamak yani sıfır ve birlerden oluşan haliyle sonuç ne çıkmış?
Sonuç sıfır çıkmış. Ama asıl olay sonucun kendisinden çok o dönem için yeni sayılan bir teknolojiyle yani dağıtık hesaplamayla bunun başarılması.
Yani tek bir süper bilgisayar olmadan da devasa işler yapılabileceğini göstermiş.
Aynen öyle. İnternete bağlı sıradan bilgisayarların gücünü birleştirmenin potansiyelini ortaya koymuş.
Geçmişe bakınca da Roma rakamları var. Doktor Googol'ın çocukla diyaloğunda geçiyordu. Neden kullanmıyoruz artık?
Cevap aslında çok basit. Aritmatik için çok hantallar. Düşünsenize otuz yedi ile on dokuzu çarpmaya çalışıyorsunuz.
Evet, bizim kullandığımız Hint-Arap rakam sistemi sıfır, bir, iki yanında çok verimsiz kalıyor tabii.
Diğer sistemler de varmış. Mısır, Babil, Yunan sistemi de mesela harflere sayı değeri veriyor ama yirmi yedi farklı sembolü ezberlemek gerekiyor. O da zor.
Şu saat kadranlarındaki E V yerine E I I yazılması meselesi de ilginç. Jüpiter'le ilgili bir söylenti varmış ama.
Evet, Ivy Peter isminin baş harfleri diye ama kaynak bunun pek olası olmadığını, daha çok estetik ya da simetri gibi pratik nedenleri olabileceğini söylüyor. Biraz şehir efsanesi gibi.
Peki sayılardan insan vücuduna geçelim. Dünyadaki tüm insanların toplam kan hacmi. Bu hesaplama beni çok şaşırttı.
Evet, değil mi? Yaklaşık altı milyar insan, her birinde ortalama bir galon kan desek, altı milyar galon. Kulağa devasa geliyor.
Ama hepsi bir araya gelince kenarı sadece yüz otuz üç metre olan bir küpe sığıyormuş.
Aynen, yani bir şehir bloğundan biraz büyük bir küp. Beklenmedik derecede küçük bir hacim aslında.
Sayıların tarihi insan tarihiyle de iç içe. Hypatia örneği mesela ilk kadın matematikçi olarak geçiyor kaynaklarda.
Çok önemli bir figür. dördüncü ve beşinci yüzyıllar İskenderiye, geometri, cebir, astronomi çalışmış, dersler vermiş.
Ama sonu çok trajik.
Evet, bilimsel fikirleri yüzünden, yani paganlıkla suçlanıp linç edilmiş, çok acı.
Bilginin, aydınlanmanın ne kadar kırılgan olabildiğini gösteren bir hikaye maalesef.
Sayıların kendilerine özgü türleri de var dedik. Mükemmel sayılar. Neydi bunların olayı?
Kendisi hariç pozitif bölenlerinin toplamı kendisine eşit olan sayılar. Mesela altı. Bölenleri bir, iki, üç. Toplamı bir plus iki plus üç equals altı.
Bir sonraki yirmi sekizmiş. bir artı iki artı dört artı yedi artı on dört eşit yirmi sekiz. Sonra dört yüz doksan altı, sekiz bin yüz yirmi sekiz. Bayağı nadir bulunuyorlar anlaşılan.
Hem de nasıl. Ve hala çözülmemiş gizemleri var. Mesela bugüne kadar bulunanların hepsi çift. Tek mükemmel sayı var mı? Bilinmiyor.
Sonsuz tane olup olmadığı da bilinmiyor galiba.
Muhtemelen evet deniyor ama kanıtı yok. Genelde Mersenne asal sayılarıyla ilişkili bunlar. Yani basit bir tanımın arkasında bile derin sırlar yatıyor.
Bu ilişki arayışı dost sayılarda daha net galiba. İki sayı birbirine bağlı.
Evet, birinin bölenlerinin toplamı kendisi hariç diğerini veriyor. Diğerininki de ilkini. Klasik örnek iki yüz yirmi ve iki yüz seksen dört.
iki yüz yirminin bölenleri toplamı iki yüz seksen dört, iki yüz seksen dördünki iki yüz yirmi. Çok hoş.
Bunlar da nadir. Hatta bazı kültürlerde bu sayıların yazılı olduğu tılsımların dostluğu güçlendirdiğine inanılırmış.
Sadece matematik değil yani, kültürel bir yanı da var.
Aynen. Hatta bu ilişki ikiden fazla sayı arasında da olabiliyor. Sosyal sayılar deniyor bunlara. Zincirler halinde, beşli hatta yirmi sekizli zincirler bulunmuş. Sayılar arası sosyal ağlar gibi.
Matematikte sadece mantık değil, bir estetik, bir güzellik de var. Bertrand Russell'ın dediği gibi soğuk ve sert bir güzellik. Pascal üçgeni bunun iyi bir örneği sanırım.
Kesinlikle. Yapımı çok basit. Üstte bir, alttaki her sayı üstündeki ikisinin toplamı. Kenarlar hep bir ama içinden çıkan desenler inanılmaz.
Fibonacci dizisi çıkıyormuş çaprazlamasına gidince. Satır toplamları, ikinin kuvvetleri.
Evet, üçgensel sayılar, dört yüzlü sayılar, bir sürü şey gizli içinde. Ama asıl olay bunu modüler aritmatikle görselleştirince başlıyor.
Modüler aritmatik. Yani sayıları belli bir sayıya bölüp kalana bakmak mı? Saat gibi.
Aynen öyle. Mod on iki gibi düşünün saati. Pascal üçgenindeki sayıları mesela mod iki yani ikiye bölüp kalana bakalım tek mi çift mi diye.
Çiftlere bir renk, teklere başka bir renk verince ne oluyor?
Karşımıza Sierpinski üçgeni denen ünlü bir fraktal çıkıyor.
Kendine benzeyen bir yapı.
Yani büyük deseni oluşturan küçük üçgenler de aynı desende. Sonsuza kadar giden.
Teorik olarak evet. Basit bir toplama kuralından ve basit bir filtrelemeden mod iki, bu kadar karmaşık ve estetik bir şeyin çıkması müthiş. Kaynakta farklı modlarla mod üç, mod beş çizilmiş halleri de var.
Hatta mod altı yüz altmış altı ile çizilene Pascal'ın canavarı demiş yazar espriyle.
Evet, matematiksel yapıdan çıkan görsel bir şölen resmen. Beklenmedik bir güzellik.
Ama insan yapımı sanatta daha nadirmiş.
Evet, bunun bir nedeni beşgenlerin bir düzlemi tam olarak kaplayamaması olabilir. Kareler altıgenler gibi değil, boşluk kalıyor.
Ama yine de kullanılmış. Beytüllahim Yıldızı, Pers ve İslam sanatı.
Kesinlikle. Özellikle İslam sanatında hani tasvir yasağı var ya, bu durum sanatçıları geometrik desenler konusunda inanılmaz bir ustalığa itmiş. Beşli, onlu simetriler çok gelişmiş. Matematiksel ilkeler sanata dönüşmüş adeta.
Görselleştirme deyince bir de Gaussian rasyonel sayıları vardı. O biraz daha soyut sanki.
Şöyle diyelim, normal rasyonel sayı otuz dört bölü iki gibi, karmaşık sayı a plus b, Gaussian rasyoneli ise payı paydası karmaşık tam sayı olan kesirler. Bunları karmaşık düzlemde çizince Fort çemberleri denen acayip bir yapı çıkıyor. Birbirine değen farklı boylarda sonsuz çember. Ya da üç boyutta baloncuk köpüğü gibi düşünün.
Her çember bir sayıyı mı temsil ediyor?
Aynen. Basit kesirlerin altında yatan inanılmaz karmaşık ve düzenli bir geometriyi gösteriyor. Keşfedilmeyi bekleyen sonsuz bir dünya gibi.
Sayıların dünyası gerçekten hem mantıksal hem görsel olarak çok zengin. Şu apokaliptik sayılar neydi peki? İsim biraz ürkütücü.
O biraz popüler matematik, eğlenceli bir isim. Tam altı yüz altmış altı basamaklı Fibonacci sayılarına deniyormuş.
Fibonacci dizisi sıfır bir bir iki üç beş çok hızlı büyüyor tabii. Dizinin üç bin sekiz yüz seksen dördüncü terimi tam altı yüz altmış altı basamaklıymış.
Evet, F üç bin seksen dört yani. Bir de apokaliptik güçler var, onlar da ikinin kuvvetleri arasında yazılımında altı yüz altmış altı rakam dizisi geçenler. Mesela iki üzeri yüz yetmiş yedi gibi.
Daha çok sayılarla oynanan bir oyun gibi yani.
Aynen, derin bir matematiksel anlamdan ziyade.
Narsist sayılar da öyle mi? Kendine hayran sayılar gibi.
Bunların olayı şu, basamaklarındaki rakamların sayının basamak sayısı kadar üstlerinin toplamı sayının kendisine eşit oluyor. En bilineni yüz elli üç.
bir küp plus five cube plus three cube equals one plus one hundred twenty-five plus twenty-seven Equals one hundred fifty-three. Evet, tutuyor.
üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş bir, dört yüz yedi gibi başka örnekler de var. Bunların ilginç yanı sonlu sayıda oldukları kanıtlanmış. En büyüğü otuz dokuz basamaklıymış, daha büyük olamıyorlar.
Kitapta sadece böyle sayı örnekleri yok, listeler de varmış. En garip matematikçiler listesi, Unabomber Ted Kaczynski'nin adı geçiyor mesela.
Evet, kendisi aslında çok parlak bir matematikçi. Harvard mezunu, Berkeley'de hocalık yapmış ama sonra radikal fikirlere kapılıp terör eylemlerine karışıyor. Matematiksel zekanın karanlık yüzü gibi bir örnek.
Bu liste, matematiğin arkasındaki insanların da karmaşık hikayeleri olabileceğini gösteriyor herhalde.
Muhtemelen. Bir de en önemli çözülmemiş problemler listesi var. Riemann hipotezi gibi.
Riemann hipotezi, asal sayıların dağılımı ile ilgiliydi, değil mi? Neden bu kadar önemli?
Çünkü asal sayılar matematiğin ve hatta kriptografinin temel taşlarından. Eğer hipotez doğruysa asal sayıların dağılımı hakkında çok net bilgilere sahip olacağız. Bu da birçok alanda devrim yaratabilir. Hala çözülemedi, milyon dolarlık ödülü var.
Yani matematik hala yaşayan, çözülmeyi bekleyen sırlarla dolu bir alan.
Kesinlikle. Dünyayı değiştiren formüller listesi de bunu gösteriyor. E eşittir mc kare veya a kare plus b kare eşittir c kare, Pisagor.
Pisagor teoremi okul geometrisinden çok daha fazlası aslında, değil mi?
Tabii ki. Sadece dik üçgen değil, uzaklık kavramının temeli. İki nokta arasını ölçmemizi sağlıyor. Fizikten bilgisayar grafiklerine, veri analizine kadar her yerde. Basit ama etkisi muazzam.
Ve tabii Doktor Googol'un bulmacaları, Roma rakamlarından Peru gizemlerine. Kitabın eğlenceli tarafı da bu olsa gerek.
Aynen, matematik sadece okunacak değil, yapılacak, denenecek bir şey. Bu bulmacalar okuyucuyu aktif kılıyor, düşündürüyor.
Gerçekten de bu kaynaklar sayılar aleminin ne kadar geniş ve renkli olduğunu gösterdi. Sadece formül değil, tarih, felsefe, sanat, biyoloji, gizemler, hatta mizah bile var.
Evet, o en basit görünen tam sayılar bile bizi nerelere götürüyor. Evrenin dokusundan sanatsal desenlere, trajedilerden felsefi sorulara. İncelediğimiz bu noktalar sadece yüzeydeki birkaç parlak taş gibi aslında.
Bitirirken dinleyicilerimizin aklında kalacak bir soruyla veda edelim o zaman. Kaynaklarda mantıkçı Kurt Gödel'in Tanrı'nın varlığına dair formel bir kanıt geliştirdiğinden bahsediliyor. Kanıtın kendisi tartışmalı olabilir ama fikir ilginç. Matematik ve mantık gibi kesin sistemlerle varoluş gibi en temel felsefi sorulara yaklaşmaya çalışmak.
Hı hı. Bu ne anlama geliyor olabilir? Yani sayıların ve mantığın gücünü bizim anlayışımızın sınırlarını nereye kadar zorlayabilir?
İşte bu soruyu size bırakıyoruz.